İtalya'da dün dokuz yüz altmış dokuz kişinin yaşamını yitirmesiyle birlikte ülke bir günde en yüksek ölüm sayısını görmüş oldu. beş haftadır koronavirüs acil durumunda olan İtalya'daki son durumu orada yaşayan bir Türk'ten, Hazal Karabaş'tan öğreneceğiz. Bologna'ya gidiyoruz. Hazal Karabaş merhaba.
Merhabalar.
Ee, çok sağ olun. İyi yayınlar, cümleniz yarıda kaldı. Ben almış olayım onu. Ee, öncelikle son duruma ilişkin sizden bilgileri rica edelim. Bir günde en fazla ölümün yaşandığı gün yaşandı dün. Durum gittikçe de kritik hale mi geliyor? Ya İtalya'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi, seferberlik ilan edildi. Daha ne yapılır ki bu iş artık yavaşlasın? Sizden dinleyelim.
Evet, şu anda İtalya'da alınan resmi sokağa çıkma yasağının üçüncü haftası bitmek üzere. Ne yazık ki dün dokuz yüz altmış dokuz kişi hayatını kaybetti ve şu anda toplamda hayatını kaybeden kişi sayısı dokuz bin yüz otuz dört oldu. Fakat buna rağmen alınan önlemler sayesinde şu anki çerçeve biraz daha iyi diyebiliriz. Çünkü son üç günde vaka sayısında bir azalma oldu. Pandemi başladığından beri vaka teşhisi konulan kişi sayısı seksen altı bin dört yüz doksan sekizdi ve iyileşen kişi sayısı on bin dokuz yüz elli. E, şu anda hala pozitif olan vaka sayısı altmış altı bin dört yüz on dört. Fakat buna rağmen söylediğim gibi alınan önlemler sayesinde son üç günde ciddi bir azalma var. Geçtiğimiz haftalarda e, vaka sayısı yüzde yirmi ile ila yüzde otuzlar arasında oynarken son üç günde yüzde yirminin altına düştü. E, size şöyle bir çerçeve çizebilirim. Dün yapılan test sayısı otuz üç bin on dokuz. Bu testlerden pozitif çıkan vaka sayısı beş bin dokuz yüz elli dokuz. Yani bu yüzde on sekizlik bir kısım. yirmi altı Mart tarihinde yapılan test sayısı otuz altı bin altı yüz on beş iken e, vaka sayısı altı bin yüz elli üçtü bu testlerden. Yani yüzde on altı nokta sekizlik bir kısım. yirmi beş Mart tarihinde ise yapılan test sayısı yirmi yedi bin dört yüz seksen bir iken çıkan pozitif vaka sayısı beş bin iki yüz on. Yani bu da yüzde on dokuzluk bir kısım. Şu anda rakamların düştüğünü gözlemliyoruz pozitif vaka sayısında. Umarız çok kısa zamanda hayatını kaybeden kişilerin sayısı da azalacaktır. Sürekli daha fazla önlemler alınıyor. Bu hafta da yine yirmi altı Mart tarihinde yeni bir kararname çıktı. Daha fazla kısıt, e, kısıtlandı e, insanların sokaktaki dolaşımı. Bunu tamamen virüsün dolaşımı kısıtlansın ve vaka sayısı azalsın diye yapıyorlar şu anda.
Umarız böyle devam edecektir ve rakamlar azalmaya devam edecektir.
Hazal Karabaş, anlattığınız istatistiklerden, o bilgilerden bizim de zihnimizde oluşan cümle şöyle bir şey. Evet, vaka sayıları artıyor ama e, ölümler, e, affedersin, azalıyor ama ölümlerde bir yükseliş var.
Azalıyor.
O da şundan mı kaynaklanıyor? E, vaka sayılarının yüksek olduğu dönemlerden bugüne tedavi edilemeyen altmış yaşın üzerinde ya da kronik hastalığı olanlar bu süre içerisinde hayatını kaybediyor ama e, bulaşma sayısı gittikçe azalıyor. Bu dolayısıyla ilerleyen günlerde e, ölüm sayısının da istatistiki bilgilerdi. Çünkü anlattığın çok verimli bilgilerdi. Dolayısıyla ölüm oranlarının da azalacağını anlıyoruz buradan, doğru mudur?
Umarız öyledir. Tabii ki e, bunu şu anda bilemeyiz. E, sizin de söylediğiniz gibi şu anda hastanelerde tedavisi devam eden birçok insan var. Herkesin temennisi rakamların, e, ne, hayatını kaybeden kişilerin rakamlarının da azalması üzerine e, bekleyip göreceğiz.
Evet. Peki sağlık sistemine ilişkin çok fazla eleştiri vardı bu konuda İtalya'da. E, son zamanlarda çok ciddi destek de görmeye başladı. Çin'den gelen destekler vardı, Küba'dan gelen destek var.
Hı hı.
Bu durumda daha iyi bir duruma doğru gidiyor mu sağlık hizmetleri?
E, şu anda hastaneler hala yoğun fakat durum kontrol altına alındığı için şu anda hizmetler e, normal akışına devam ediyor. Hiç kimse zor durumda kalmıyor. Evet, e, tabii ki hastaneler çok yoğun çünkü sizin de gördüğünüz gibi rakamlar çok yüksek rakamlar ve sadece koronavirüs tedavisi olan kişiler dışında başka sebeplerden dolayı da şu anda hastanede olan insanlar var.
Hı hı.
Tabii ki e, zor fakat herkes şu an seferber olmuş bir şekilde. E, herkes hastanede çalışanların, sağlık çalışanlarının en iyi şek- şekillerde ve koşullarda görevine devam etmesi için elinden geleni yapıyor. Umarız durum daha da fazla kontrol altına alınır ve e, sağlık sistemi normal işlemine devam eder.
Evet. Peki gündelik ihtiyaçlarınız için mesela gündelik ihtiyacını karşılayamayacak durumda olanlar var, durumu iyi olmayanlar var, yaşlar var.
Hı hı.
Bunlar için alınan tedbirler var mı? Mesela siz e, gündelik ihtiyacınızı nasıl karşılayabiliyorsunuz ya da çevrenize görebildiğiniz kişiler nasıl karşılayabiliyor?
Ee, dışarıya çıkması sakıncalı olan herkes için bütün belediyeler şu anda derneklerle, gönüllülerle çalışıyor ve herkesin evine e, mutlaka ilaç ve yiyecek ulaştırılıyor. E, ki zaten bunun dışında fazla sokağa çıkmamaya çalışıyoruz. E, ben genç olduğum için e, bir izin alarak, bir form doldurarak markete ya da eczaneye gidip gelebiliyorum. Bunun dışındaki tüm herkes için e, sürekli yardımlar yapılıyor zaten. Hiç kimse zor durumda değil. Ayrıca ekonomik olarak da e, bazı kesitlere yardım yapılıyor şu anda. O yüzden şu anda herkes ihtiyaç, günlük ihtiyacını rahat rahat karşılayabiliyor.
Evet. Peki e, sizin de bulunduğunuz bölgede ya da İtalya'nın başka yerlerindeki Türk çalışanlarla, öğrencilerle, oradakilerle iletişime geçme şansınız oluyor mu? Onlardan bir bilgi var mı aktarabileceğiniz önemli notlar?
Ee, ne yazık ki çok fazla, benim yaşadığım bölgede çok fazla Türk yok. Çok az kişiyiz çünkü ben Bologna'ya yakın bir yerde ikamet ediyorum. Tam Bologna'nın merkezinde değilim. Ee, o yüzden burada fazla Türk kişi olmadığı için şu anda burada e, çok bir bilgim yok Türklerle ilgili.
Evet. Peki son olarak şunu sorayım. Ee, Türkiye çok ciddi, yani İtalya gibi değil elbette ama Türkiye'de bununla mücadele veriyor. E, vatandaşlar evde kalmaya özen gösteriyor. Siz biraz daha tecrübelisiniz İtalya'da yaşadıklarınızla birlikte. Buradan bizi izleyenlere, Türk halkına nasıl tavsiyelerde bulunabilirsiniz? Siz çok daha kronik geçiriyorsunuz çünkü buradaki durumu. Ne dersiniz bize?
Evet, evet ne yazık ki. E, bence şu anda herkesin e, kişisel olarak aşırı derecede önlem alması gerekiyor. Çünkü e, biz de burada ilk bu durum duyulduğu zaman e, çok fazla kulak vermemiştik önerilere ve sadece iki haftalık bir süreç içinde herkes normal hayatına devam etmeye çalıştı ve şu anda geldiğimiz durum ortada ne yazık ki. E, herkes mümkün olduğu kadar evinden çıkmasın, gerçekten sadece temel ihtiyaçlarını karşılamak adına mümkünse sokağa çıkmaya çalışsınlar. Tabii ki hala işe gitmesi gereken, çalışması gereken insanlar olduğunu tahmin ediyorum ve onların sokağa çıkması mecburi diye düşünüyorum.
Evet.
E, mümkün olduğu kadar önlem alsınlar, sağlık çalışanlarının söylediklerini birebir uygulasınlar. Mümkün olduğu kadar e, temastan kaçınsınlar ve e, hiçbir özel iş için sokağa çıkmamaya özen göstersinler.
Evet. Peki. Hazal Karabaş, çok teşekkürler. Tekrar geçmişler olsun diyelim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
İyi günler.